Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Nasr suresi halk arasında İzâ câe diye hitap ettiğimiz surenin çalışmasına bakacağız. Burada en çok hangi hatalar yapılıyor, en fazla nerelere dikkat edilmesi gerektiğine birlikte bakacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe. Burada Z, zel harfi gördüğümüz üzere peltek bir Z'dir. Bunu peltek okumaya dikkat ediyoruz öncelikle. İzâ, İzâ, câe. Burada meddi muttasıl tecvidi vardır. Tecvidin ismini bilenler için söylüyorum. Meddi muttasıl vardır. Buranın uzatılması gerekir. Câe. En az, en hızlı okuyuşta dahi, en seri okuyuşta dahi en az iki elif miktarı uzatılması gerekir. Yani câe, câe yapıp geçmek olmaz. Caiz değildir. Burayı ağır okumalarda, yavaş okumalarda 4 elif, seri okumalarda bile en az 2 elif miktarı uzatmamız gerekir. Câe şeklinde okusak güzel olur. Devam edelim. Nasrullahi, Nasrullahi. Ra harflerine genellikle dikkat çekiyorum. Yine çekeceğim. Ra harfinin harekesi üstün veya ötüre olduğunda kalın okunur. Esre olduğunda ince okunur diyorduk. Harekemiz ötre olduğu için ra'yı kalın okuyacağız. Nasrullahi rü şeklinde okumayalım. Nasrullahi vel feth. Evet, telaffuzu biraz zor olabilir buranın. İki tane cezimli harf üst üste gelmiş oldu. Burada şimdi vakıf yani durağımız olduğu için H harfinde cezimli okuyorduk. H harfinde cezimli okuyorduk. Şimdi T de cezimli. Haliyle F'den bir itibar birleştirerek geliyoruz. Fet. H'nın o ilk nefesi, o sesi çıkacak sadece. Vel feth. Durak halinde. Geçişlerde vel fethu ve ra'eyten nase diye devam edilir. Orası ayrı. Ve ra dediğimizde ve ra'eyten nase aynı şurada ne demiştik? Ra harfinin ötre veya üstünü varsa kalın okunur demiştik. Burada da üstün harekesi olduğu için ve ra, r şeklinde değil ra şeklinde okumaya dikkat edelim.
Eyten nase şeddeli nun gelmiş. Şeddeli nunlarda tutuyoruz. Her zaman söylediğimiz bir şey. Her zaman tekrar ediyorum. Hatta şuraya bir not olarak yazalım. Şeddeli nunlar ve şeddeli mimler tutulur. Bunları her zaman bu şekilde okuyalım. Şeddeli nunlar ve şeddeli mimler tutulur. Şeddeli bir nun harfi olduğu için ve ra'eyten nase diye 1,5 elif miktarı tutmamız gerekir. Yedhulûne, H harfi hırıltılı, boğazdan hırıltılı bir sesle olması icap ediyor. Yedhulûne şeklinde okuyoruz. Devam edelim. Fi dinillahi efvâce. Burada dikkat etmezsek sanki F'de şedde varmış gibi okuruz. Oraya gider yani efvâce gibi olur. Buraya dikkat edeceğiz. Cezimli F ardından bir V, vav harfi. F, V. Bunun için de telaffuzu şöyle yapmak lazım. F harfi üst diş ve alt dudak ile çıkar. F, F. Vav harfi ise iki dudak ile çıkar. V, F, V, F, V, C. Yeri gelmişken söyleyeyim. Duraklarda iki üstüne denk gelmişsek, iki üstün varsa bir üstün varmış gibi ve uzatılarak durulur. F, V, C, F, V, C şeklinde duruyoruz. Yalnız bu sadece iki üstün için geçerli. İki esre veya iki ötre de bunu yapmıyoruz. İki esre veya iki ötre gelirse yine orada cezim varmış gibi duracağız. İki üstünde bu şekilde bir üstün varmış gibi ve uzatarak, bir elif miktar uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fesebbih bihamdi rabbike. Burada Rabbü dememeye dikkat edelim. Esresi var. Bakın esresi var. Rabbi, Rabbü değil. Buna dikkat edelim. Rabbike vestağfir.
Hani şurada bir T bir de H peş peşe gelmişti. O yüzden iki tane cezimli harf üst üste gelmiş gibi oluyordu. Burada bir durak var. Tabii ben bu yazıyı biraz sayfayı büyüttüğüm için iç içe geçmiş. Bir ötre ve bir de T durağı var burada. Ama biz burada cezim varmış gibi duracaktık. Vestağfir, vestağfir şeklinde H'nin o ilk nefesini belli ediyoruz. O şekilde duruyoruz, cezimliyoruz. Yine burada az önce yukarıda bahsettiğimiz şurada yazmış olduğumuz not. Şeddeli nunlar ve şeddeli mimler tutulur demiştik. Şeddeli bir nun gelmiş. İnnehu şeklinde burayı tutuyoruz. Hü'de ne var? Hü'yü uzattım fark ettiyseniz. İnnehu. Çünkü H harfi ne demiştik? Kelimenin sonunda olursa burada zamir vardır ve onun bir öncesi harekeli ise uzatılır demiştik. İnnehü şeklinde uzatarak ne yapıyoruz? Okuyoruz. Önceki derslerimizde zamiri işlemiştik. Kâne tevvâbe. Yine şuradaki kuralın aynısı. Durakta iki üstünle geldiği için bir üstün varmış gibi ve birazcık da uzatarak duruyoruz. Tevvâbe şeklinde. Şimdi ben bu kurallara uyarak bir kez yavaşça okuyacağım. Sizler de takip edin. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbâ. Bir kez de seri okuyayım, biraz daha seri okuyayım. Uzatmaları belki biraz daha uzatacağım ama uzatacağım. Tutmaları biraz daha az tutacağım ama yine de tutacağım. Yani kurallara yine uyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh. İnnehu kâne tevvâbâ. Sadakallahul azîm.